40 senelik pozisyonları tek tek anlatırım. Bir federasyon başkanı olarak değil, normal bir vatandaş olarak yaşadıklarımdan anlatırım, tecrübelerimden anlatırım. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Elbette ki bunun bedeli çok ağırdır. Sadece insanların hakemliğinin bitmesi değil, bunun arkasındaki ne plan varsa bunu da çözmek benim görevimdir. Ve yönetim kurulu arkadaşlarımla, kurullarından beraber federasyonun çözmesi gereken bir sorundur. Çünkü çok büyük, büyük bir sorundur. Ben eski bir Trabzonspor başkanı değil, federasyon başkanı da değil, bir spor sever olarak konuşuyorum. Bunun bedeli çok ağırdır ve bunun değerlendirmesini elbette ki yapmak bize aittir. Gereğini de yapmak bize aittir. Ben böyle bir olayın Türk futbolunda yaşandığı için bütün Türk futbol severlerinden şahsım olarak da özür diliyorum. Gereğini de vakit geçmeden pazartesi günü yapacağımı kamuoyunun bilmesini istiyorum. Saygılarımı sunuyorum İzleyicilerimize.
Sayın Başkan, açık ve net bir açıklama yaptınız ama
Teferruata girmeye gerek yok. Ben söylediğim gibi tekrar söylüyorum. 40 sene bana, 59 yaşındayım. 40 senenin pozisyonlarını anlatın deyin, hakem hatalarını anlatın deyin, neler yaşandığını söyleyin deyin. Hepsini tek tek anlatırım. Ama ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Bunun izahı yoktur. Pazartesi günü hakem arkadaşı da federasyona çağırdım. Kendisiyle konuşacağım ve gereği neyse gereğinden fazlasını yapacağımdan kamuoyunun endişesi olmasın. Bizim tek hedefimiz var. Adil ve adaletli herkese eşit mesafede Türk futboluna hizmet etmek. Ben bunun örneğini de hep veriyorum. 5 sene yöneticilik yapmış, 20 senede başkanlık yapmış. Bizde eş başkanlık yok diye eş başkan demediğim ve kader birliği yapıp seçim kazandığım birinci başkan vekilimizin takımı geçen sene küme düştü. Herkes kaderini yaşar dedi bana başkanım. Hiçbir müdahalemiz kimseye yok. Buna rağmen bizim böyle adaletli Türk futboluna hizmet etmek istediğimiz bir noktada eğer bu hareketler yapılıyorsa bunun bedeli çok ağırdır ve gereğinin nasıl yapılacağını da Türk kamuoyu görecek.